Onur Koleji'nden merhaba arkadaşlar. Bugün ÖSYM'de atom ve yapısı ile ilgili en çok karşımıza çıkan soruları çözeceğiz sizinle. İlk sorumuz tyt 2020 sorusu. Elektron katman dizilimi verilen elementle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Katman elektron dizilimine baktığım zaman ilk katmanda 2 tane, ikinci katmanda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ve son katmanda da bir tane elektronu bulunmaktadır. O zaman bu hangi atoma aittir? Atom numarası 11 ise ben buna sodyum 11 şeklinde söyleyebilir miyim? O zaman bu benim için 3. periyot 1A grubunda yer alır diye de söyleyebilir miyim? Atom numarası 14'tür diyor. Atom numarası 11'dir. Bunu eledik. Yarı metal olarak sınıflandırılır diyor. Sodyum 1A grubunda olduğu için metal olarak sınıflandırılır. Periyodik sistemin 13. grubunda yani 3A grubunda bulunur diyor. Hayır, biz 1A olarak söyledik bunu. Bu da yanlış oldu. Periyodik sistemin ikinci periyodunda bulunur diyor. 3 katman olduğu için 3. periyotta bulunacak. Bu da yanlış. Bileşik oluştururken elektron verir. Şimdi bileşik oluştururken bir tane elektron vererek son katmanını 8'e yani oktete tamamlamak isteyecektir bu. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Yine tyt 2019'da karşımıza gelen bir soru daha var. X, Y, Z element atomları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bunların nötron sayılarını bir bulalım. Çünkü burada nötron sayıları ile ilgili işlem yapmamızı istiyor bizden. Şurası o zaman 20 eksi 10'dan 10 geldi. Şurası 21 eksi 10'dan 11 geldi. O zaman şurası da 22 eksi 11'den yine 11 geldi diye ifade edebiliriz. X ve Y aynı elementin izotop atomlarıdır. X ve Y'ye baktığım zaman proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için aynı elementin izotop atomu diye ifade edebilirim buna. Z element atomunun elektron ve nötron sayıları birbirine eşittir diyor. Z'ye baktığım zaman şimdi nötr atom olduğu için bunun elektronu da 11'dir. Elektronu da nötronu da birbirine eşit olduğu için bu da doğru oldu. Y ve Z element atomlarının nötron sayıları eşittir. Y'nin nötronu 11, Z'nin nötronu 11 olduğu için bu da bir eşit oldu. Cevabımız 1, 2, 3 olarak ifade edeceğiz.
YGS 2017'de karşımıza gelmiş bir soru. Nötr halde 16 elektronu bulunan elementle ilgili 16 ise ben bunun katman elektron dizilimini 2, 8, 6 şeklinde yapabilir miyim? Katman elektron dizilimi 2, 8, 6 şeklindedir diyor. Bu doğru oldu. Ametaldir diyor. Sonu 6 ile bitmiş. O zaman bu 6A grubunda 3. periyotta yer alır. 6A grubu 3. periyottaysa arkadaşlar bu bir ametaldir. 2 elektron vererek oktetini tamamlar diyor. Şimdi bu 6 elektron vermesi mi daha kolaydır, 2 elektron alması mı? 2 elektron alması tabii ki daha kolaydır. Bu yüzden 2 elektron vererek değil alarak oktetini tamamlayacak. Bu benim için yanlıştır. Cevabım 1 ve 2 olacak. Bir diğer sorum yine YGS 2017'de karşıma gelmiş bir soru. Atom, element ve bileşikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bileşikler iki veya daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur diyor. Aynı cins atom değil, farklı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur. O yüzden bunu eledik. Nötr bir atomun elektron sayısı proton sayısına eşittir. X atomum olsun. Burası A ise burası da A. Yani elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu doğru. Elementler aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerdir. Bu da bizim için doğru bir tanımdır. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3 Denizli şıkkı olacaktır.